Emanet yeni bölümde neler olacak? Şimdi hepsini bu videoda göreceğiz. Öncelikle Emanet dizisini çok seviyoruz diyenler aşağıdan videomuzu beğensin. Kimler bizimle aynı fikirdeymiş görelim arkadaşlar. Ayrıca Seher ile Yaman birbirlerine çok yakışıyor diyenler de videomuzu beğenmeyi unutmasın. Emanet dizisi son bölümde heyecan iyice artmış durumda. Artık her bölümü büyük bir heyecanla kaçırmadan izliyoruz. Yaman için kardeşi Zuhal'i Londra'dan getiren İkbal'in her adımı onun aleyhine işlemektedir. İlk olarak Seher'in Yaman ile yemin törenine gitmesine engel olamayan İkbal, daha sonra birlikte yenmesi kararı sonrasında şok olmuştu. Bunların şokunu atlatamamışken şimdi de Yusuf'un teyzesiyle Kevser'in mezarına gitmemesi için yaptığı planın suya düşmesi İkbal'i yaralamıştır. Seher'e karşı takındığı yapmacık rolün sonunda ne zaman geleceğini de merak konusu olmuştur. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.